Merhabalar. Bu videoda kostiklerden bahsetmek istiyorum genel manada. Kostik nedir? Alkalilerin genel ismidir. En bilinenleri sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit. Sodyum hidroksit kalıp sabun yapımında, potasyum hidroksit sıvı sabun veya Arap sabunu yapımında kullanılır. Çok şiddetli alkali maddelerdir. Çözündükleri zaman sulu çözeltilerinde pH 14'ü bulur her ikisinin de. Ayrıca son derece korozif malzemelerdir. Aşındırıcı malzemelerdir. Aynı zamanda cilt üzerinde, solunum sistemi üzerinde, göz üzerinde telafi edilemeyecek hasarlara neden olabilirler maruziyet konusunda. Zaten sabun yapım videolarında özellikle güvenlik tedbirlerinden bahsetmeye çalışıyorum. Videoların açıklama kısmında da buna değiniyorum. 4 çeşit yanık var. Termal yanık, işte ısı kaynağına maruziyet sonucu ortaya çıkan. Radyasyon yanığı, işte güneş yanığı olabilir, X ışınları gibi yüksek enerjili ışınlara maruz kalındığında ortaya çıkan yanıklar olabilir. İşte radyoaktif maddelere maruz kalındığı zaman ortaya çıkabilen yanıklar. Elektrik yanıkları, işte elektrik akımına kapılma durumunda ortaya çıkan yanıklar ve kimyasal yanıklar. İşte bu kostikler kimyasal yanıklara neden olurlar. Asit yanıkları ve alkali yanıkları olarak sınıflandırabiliriz kimyasal yanıkları. Asit yanıkları, mesela sülfürik asiti göz önüne alırsak herhangi bir yere temas ettiği zaman vücudumuzda çok şiddetli nem çekici bir malzeme olduğu için hücrelerdeki suyu çeker ve orada bir yaralanmaya, doku ölümüne neden olabilir. Miktar ve derişim arttıkça geri dönülmez hasarlara sebep olabilir. Alkali yanıkları da sodyum hidroksit, potasyum hidroksit gibi maddelerin çözeltilerine maruz kaldığımız zaman yine kimyasal yanık ortaya çıkar. Yalnız bunun etkisi yine sabunlaştırma şeklindedir. Çünkü canlı hücrelerinde hücre zarında da lipid yapıları vardır. Lipid dediğimiz yağ yapıları. Hücre içinde de vardır. Aynı zamanda proteinler de var tabi. Bunlar yağları sabunlaştırırlar arkadaşlar. Hücre zarından başlayarak dokulardaki yağları sabunlaştırarak ilerlerler. Şöyle bir sinsi tarafları var. Bir maruziyet sırasında minik minik damlalar halinde maruziyet sırasında şiddetli bir acı hissetmeyebilirsiniz. Ama bir müddet sonra cildinizde yaralar ortaya çıkabilir. Mesela benim Şu eldivenin alt tarafına girmiş. Burada bir yara ortaya çıktı ve herhalde bir sıçrama da oldu ki alnımda da iki kaşımın ortasında da bir tane yara vardı. Bir hafta boyunca Hintliler gibi gezdim yani. Kostik çözeltisi temas ettiği yerden 60 saniye içinde temizlenmesi lazım. Derişim arttıkça, miktar arttıkça, maruziyet süresi de uzadıkça bu yaralanma şiddeti, daha doğrusu yanık derecesi artar arkadaşlar. Yani bu yüzden bu kostiklerle çalışmak şakaya gelmez. Sabun yaparken soğuk proses sabunlarda mesela blender kullanıyoruz. Sıçramalara neden olabilir. İlk etapta yağın içine koyduğunuzda yani ne kadar iz noktasına gelse de o noktada dahi sıçrama. Çünkü reaksiyon devam ettiği için ortamda da damlacıktan bahsediyorum. Sıçradı, herhangi bir yerinize yapıştı ya. Allah korusun tabii öyle bir şey olmasını istemeyiz. Orada serbest alkali miktarı çok yüksek olduğu için, sabunlaşmadığı için, daha reaksiyona katılmadığı için cildinize zarar verecektir. Bu nedenle izole etmemiz lazım her yerimizi. Mesela elimizde eldivenler olacak. Koruyucu gözlük çok önemli. Gözle teması durumunda çok çok ciddi yaralanmalara neden olabilir. Göz dokusuna çok ciddi hasarlar verir. Ve bu kostiklerin tozlarının da solunmaması lazım. Özellikle çözelti hazırlarken, suya ilave ederken, nasıl söyleyeyim, hani göremeyeceğiniz mikroskobik vaziyette de tozmalar olabilir. Bu da solunum sisteminizdeki haliyle nem de var orada. Derhal kostik çözeltisi haline gelir ve bahsettiğim şekilde yaralanmalara, yara açılmasına, oradaki dokulara zarar vermeye başlar. Maruziyet arttıkça ağır tıbbi sonuçları olacak hadiselere sebep olabilir. Bu kostiklerle çalışmanın şakaya gelir yanı yok. Bir de potasyum karbonat, sodyum karbonat meselesi. Bunlar tabii hidroksitler kadar şiddetli alkali değil ama gene de dikkatli olmak lazım. Çok fazla maruz kalmamak lazım. Zaten bunların zayıf olduğunu da nereden biliyoruz? pH'ları biraz daha düşüktür çözelti hazırlandığı zaman hidroksitlere göre. Aynı zamanda sabunlaşma reaksiyonları hem ısı ister hem de çok uzun sürer. Yine de tedbirli davranmakta fayda var. Eldivenlerimiz olacak. Su geçirmeyecek şekilde önlük de giymemiz gerekiyor. Hani cildimizin açıkta kalan yerinin olmaması lazım. Koruyucu gözlük mutlaka bulundurulmalı. Bunlar hayati şeyler. Hatta kafaya bone bile takılsa yeridir yani. Ufak tefek damlalar saç derinize de nüfuz ederse yani o esnada hissetmeyebilirsiniz ama sonrasında işte yaralarla falan baş başa kalabilirsiniz. Hani benim suratıma sıçramış. Allah'tan gözlük vardı gözümde.
Sonradan fark ettim yani. O esnada fark etmiyorsunuz. Bir müddet sonra ufak bir yanma hissediyorsunuz ama tabii siz onu hissedene kadar geçmiş olsun. Orada olan oluyor ve yara açılmış oluyor. Hani kısaca zararlarından, daha doğrusu yaralayıcı etkilerinden, meydana getirdiği yanıklardan bu şekilde bahsedebilirim. Yara açma mekanizması gayet basit. Dokularda, hücrelerde bulunan hücre zarından itibaren yağları sabunlaştırarak zarar veriyor. Yakma işlemini, yanmaya o şekilde neden oluyor. Ve temizlenmediği takdirde oradaki temas eden noktadaki kostik tamamen nötralize olana kadar sizin hücrelerinizdeki, dokularınızdaki yağları sabunlaştırana kadar oradaki reaksiyon devam ediyor. Temas etme durumunda hemen bol suyla yıkamak gerekiyor. Zaten gözle teması durumunda derhal bir göz hekimine başvurmak çok önemli. Yani evde sakın ben yıkadım geçer gibi bir düşünceye kapılmayın. Mutlaka bir göz hekimine acil tarafından başvurun. Tedbir almadan çalışmaya başlamayın. Yani önce emniyet sonra hareket diye bir laf var. Bütün emniyet tedbirlerinizi alın. Şimdi temcit pilavı gibi olacak ama eldiven çok önemli. Önlük çok önemli. Gözlük çok önemli. Maske, özellikle toz ve çözelti buharının solunmaması lazım. Bone de olması önemli aslında. Bir de havadar bir ortamda, özellikle kostik çözeltisi müsaitse balkonda hazırlanabilir veya bir aspiratör altında hazırlanabilir. Bunun haricinde kapalı bir ortamda, havalandırmasız bir ortamda maskesiz kesinlikle kostik çözeltisi hazırlamayın. Çünkü solunum sisteminize zarar verebilirsiniz. Hiç farkında bile olmayabilirsiniz yani. Peki bu kadar ağır etkileri olan, yakıcı bir malzeme olan kostik, sodyum hidroksit veya potasyum hidroksit hiç fark etmez. Sabun yapımında şöyle söyleyeyim. Sabun oluştuktan sonra nasıl oluyor da zarar vermiyor? Bu çok kafa karıştıran bir konu gibi. Bununla ilgili birçok video hazırladım ve yayınladım ama aynı şekilde sorular ve eleştiriler gelmeye devam ediyor. Kostik zehirli bir madde. Yani ben demiyorum, genellikle o şekilde söylüyorlar. Kostik zehirli bir madde, işte aslında yakıcı bir madde. İşte kostik zararlı bir madde. Bununla doğal sabun olur mu? Kül kullansak ya gibilerinden eleştirel yorumlar alıyorum. Şimdi arkadaşlar, hidrojen yanıcı hatta patlayıcı bir madde. Oksijen de yakıcı bir madde. Yani en uç olarak böyle bir örnek verebilirim. Bu ikisi kimyasal reaksiyona girdiği zaman su molekülünü oluşturur ve genellikle işte ateşi söndürmede, soğutmada kullanılır. Yani tam tersi, bir yanıcı, yakıcı madde reaksiyona giriyor. Ateşi söndürücü bir madde ortaya çıkıyor. Kimyasal sentez reaksiyonlarını da şu şekilde tanımlayabiliriz. Birbirinden farklı A ve B maddeleri reaksiyona girerek A ve B, AB maddesi oluştursun. Bu AB maddesinin özellikleri kendisini oluşturan A ve B maddelerinden tamamen farklıdır. Fiziksel ve kimyasal özellikleri tamamen farklı bir madde ortaya çıkar. Sabunda da durum böyledir. Alkali maddeler işte sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, az önce yalnız başına sulu çözeltilerinin verebileceği zararları anlattım. Sabun oluşturmak üzere yağlarla reaksiyona girdikleri zaman önce yağ molekülü parçalanır. Sodyum veya potasyum yağ asitleriyle sodyum veya potasyum tuzlarını oluşturur. Geriye kalan hidroksil kısımları da gliserin yapısına girer. Yani kısaca ve kabaca bu şekilde söyleyebilirim. Eğer biz sabunlaşma sayıları bu yüzden önemlidir. Sabunlaşma sayılarını kullanarak yağın gerektirdiği kadar sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit kullanırsak ortaya sabun ve gliserin çıkar. Birbirleriyle dengeli olduğu için bu malzemeler yağ karşılık kostik miktarı dengeli olduğu için ya da gerektiği kadar kullanıldığı için reaksiyon sonunda serbest halde alkali kalmayacağı için hepsi sabunun yapısını geçtiği için ne olur? Ortamda serbest alkali, yani ilk baştaki gibi alkali madde sodyum hidroksit, potasyum hidroksit kalmaz. Hani A ve B maddeleri örneğini hatırlayın. Ne oldu? Sabun kendisini oluşturan alkali maddelerden ve yağdan tamamen farklı bir molekül olarak ortaya çıktı ve buradaki yanıcı, yakıcı özellikler ortadan kalkar. Ama tabii bir hesap kitap yapılmaz da ezbere bir reçete üzerinden giderseniz yağın ihtiyacından fazla kostik kullanırsanız tabii ki reaksiyon tamamlandığında fazlalık kostik sabun yapısında kalacak. İster kalıp sabun olsun, ister Arap sabunu olsun. Bu da suyla temas ettiği anda kostiğin sulu çözeltisi olarak etki edeceği için zarar vermeye başlar. İşte süperfet olayının esprisi budur. Fazla alkalinin kalmamasını garanti etmek için yağın fazlası konur ki ekstradan koyduğumuz yağ kalabilecek fazla alkaliyi nötralize etsin, ortamda fazla alkali kalmasın. Yani süperfet olayı da budur. Ama siz Kullandığınız yağdan eminseniz, tartımınızı düzgün yaparsanız, hesaplamanız da iyi ise çok da tehlikeli olmaz. Zaten süperfeti de fazla abartmamak lazım. Bu sefer yağ miktarı sabun yapısında fazla kalırsa nasıl söyleyeyim, kullanımı keyifsiz, düzgün köpürmeyen, düzgün temizlemeyen acayip bir ürün elde edersiniz. Şimdi arkadaşlar bu sabundaki alkali sodyum hidroksit, potasyum hidroksit kullanımını anlatmışken kül durumuna da, kül suyu kullanımına da bir değinmek istiyorum. Şimdi bu sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit kullanımı ile ilgili eleştiriler geliyor dedim ya. Ne yapmak gerekir diye sorduğumda işte kül suyu kullansak ya. Şimdi kül suyu kullansak da arkadaşlar orada sabun oluşturmak için sodyum tuzu veya potasyum tuzu olması lazım. Kül içinde de yine alkali maddeler var. Yani sabunlaşmayı sağlayan aslında buna benzer maddeler. Fakat kül suyunun şöyle bir dezavantajı var. Sadece potasyum içeren alkali ya da sadece sodyum içeren alkali bulunmaz. Her ikisi bir arada bulunabilir. Bir dezavantajı daha mutlaka soğuk proses sabun olmaz. Sıcak proses sabun yapmak lazım ki oradaki derişimi tam olarak bilmediğimiz için fazlasını kullanmak zorunda kalırız. Ve bunu da acı suyla atmamız gerekiyor. Reaksiyon süresi de çok uzayacak. Bu yüzden daha net, daha kaliteli ürün yapmak için kül suyu yerine bence sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit kullanmak daha doğru. Başlangıçta güvenlik önlemlerini alıyoruz. Hesaplamamızı düzgün yapıyoruz. Ve en önemlisi tartımı düzgün yapıyoruz. Kesinlikle hacimsel ölçüler kullanmıyoruz. Söyleyeceklerim bu konuyla ilgili bu kadar. İlave etmek istedikleriniz olursa yorumlara lütfen yazın. Çünkü ben de çok istifade ediyorum bazı bilgilerden. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Mümkünse katılmanızı rica ediyorum. Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Ve değerli vaktinizi ayırdığınız için de çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.